Her büyük hikaye küçük bir hayalle başlar. Önce hayal edersin, sonra onun için sonuna kadar mücadele edersin. Takvimler on dokuz Kasım iki bin ikiyi gösterdiğinde İstanbul'un kalbi Eminönü'nde güzeller güzeli bir çocuk dünyaya geldi. Onun adı Arda Okan Kurtulan'dı. O sıradan bir ailenin çocuğu değildi. Onun kanında futbol topunun tozu ve kokusu vardı. Çünkü babası Ramazan Kurtulan da bir profesyonel futbolcuydu. Ama Arda için futbol bir meslek olmaktan önce bir nefesti ve bir tutkuydu. Çocukken onun tek bir oyuncağı vardı. O da küçük bir futbol topu. Mahallenin dar sokaklarında başlayan bu aşk önce bir hayaldi, sonra bir hedefe dönüştü ve nihayetinde genç bir adamın hayatını şekillendiren bir tutku oldu. Hikaye henüz on iki yaşındayken mahallesinin takımı Akşemsettin Parsellerspor'da başladı. O, küçük amatör sahada kendini kanıtlamaya çalışan zayıf bir çocuktu. O çocuk bir yıl sonra Göktürk Sarayspor'a transfer oldu. Ama burada macerası kısa sürdü. Ardından tekrar yuvası olan Akşemsettin Parsellerspor'a döndü. Arda sahada adeta bir sihirbazdı. Top sanki onun ayağına mıknatısla yapışıyordu. Forvet on numara. Sahanın her yerinde yeteneğiyle parlamayı başarıyordu. Ama futbolda her zaman yetenek yeterli değildir. Büyük kulüpler zaman zaman onu izlemeye geliyordu. Her defasında aynı fısıltı kulağına geliyordu. Çok yetenekli ama fiziği zayıf. Kilosu az. Bu sözlerden sonra omuzları düşüyordu. Ama ruhu asla eğilmiyordu. Birçok genç o an pes edebilirdi. Ama Arda o eleştirileri kendisine verilen bir söz olarak gördü. Daha çok çalıştı, daha çok koştu, daha çok ter döktü. Ta ki Esenler Erokspor'un kapısı ona açılana kadar. Erokspor'da U on altıda başlayan fiziksel ve mental gelişim kısa sürede meyvesini verdi. U on yedi kariyerine çok hızlı bir şekilde giriş yaptı. Gösterdiği performans sadece hocalarını etkilemekle kalmayıp diğer kulüplerin de onu fark etmesine sebep oldu. Ve bir gün Fenerbahçe yetkilileri kapısını çaldı. Arda'yı çok beğendiklerini ve onu sarı lacivertli forma altında görmek istediklerini söylediler. Sonrasında transfer süreci çok kısa sürdü ve Arda Fenerbahçe'ye imza attı.
Sarı lacivertli forma Arda'nın hayatında yeni bir sayfa açtı. Bir buçuk yıl içinde o zayıf çocuk yetenekleriyle A takım idmanlarına da çıkmaya başladı. Arda için hayallerin ötesinde bir tablo. Dönemin Fenerbahçe Teknik Direktörü Vitor Pereira'nın beğendiği genç oyunculardan bir tanesi olmuştu. Artık yanında antrenman yaptığı isimler daha öncesinde televizyonda büyük bir beğeni ve hayranlıkla izlediği yıldızlardı. Ferdi Kadıoğlu'nun hızı, Kim Min-jae'nin gücü ve Mesut Özil'in dehası. Bu isimlerle antrenman sahasını paylaşmak sadece sıradan bir idman değil, onun için çok büyük bir tecrübeydi. Ve o an geldi. Sezonun son maçı. Yeni Malatyaspor deplasmanı. Skor beş sıfır. Dakika seksen dört. Dönemin Fenerbahçe Teknik Direktörü İsmail Kartal kenarda ona baktı ve o sihirli kelimeleri söyledi. Ve Arda sahaya ilk adımını attı. Bu onun ilk profesyonel maçıydı. O an mahallede hayalini kurduğu ve çocukluğunda tek oyuncağı olan o topun artık onun hayatı olduğunu tüm dünyaya ilan ediyordu. Profesyonelliğin kapısı açılmıştı. Ama zirveye giden yol her zaman düz değildir. Bu yolda çeşitli ve zorlu engeller de vardır. Sezon sonunda Süper Lig'de transfer savaşları başladı. Fenerbahçe yoğun bir transfer süreci geçirdiği için kadrosunda birçok önemli isim vardı. Bu yüzden Arda'nın forma şansı bulması her geçen gün onun için daha da zorlaşıyordu. Bu yüzden Arda kendisine gelen teklifleri değerlendirmeye karar verdi. Ve o tercihini tutkulu camiasıyla Adana Demirspor'dan yana kullandı. Ancak burada da kadro çok genişti. Montella yönetimindeki Adana Demirspor'da formaya ulaşmak en az Fenerbahçe'deki kadar zorluydu. Ardından Arda kendisine gelen kiralık tekliflerini değerlendirmeye karar verdi. Bu bir geri adım değildi. Bu bir öğrenme süreciydi. Önce Karacabey'e kiralık gitti. Burada on dört maça çıktı ve üç gol kaydetti. Özgüvenini tekrardan topladı ve yavaş yavaş profesyonelliğe adapte olmaya başladı. Ardından bir sonraki sezon Diyarbakırspor'a kiralandı. otuz iki maça çıktı ve sekiz gole doğrudan katkı verdi. Bu kiralık dönemler onun için bir geri çekilme değil, bir olgunlaşma süreciydi. Arda herkese şunu gösteriyordu. Ben asla pes etmeyeceğim. Nerede olursam olayım savaşacağım.
Ve kader ağı. Adana Demirspor maddi sıkıntılarla boğuşuyordu ve zor günler geçiriyordu. Ve takıma transfer yasağı gelmişti. Başta teknik direktör Montella olmak üzere birçok yıldız oyuncu kadrodan ayrılmıştı. Takımın sağ bek ve sağ kanat bölgesinde oyuncu ihtiyacı vardı. Hocası ve antrenörleri onun sağ kanat bek oynamasını istediklerini Arda'ya söylediler. Arda da hem formayı kapmak hem de yeteneklerine güvendiği için bu isteği geri çevirmedi. Bu onun kariyerinde köklü bir değişiklikti. Forvet'ten kanat bekine. Birçok futbolcu bu değişimde bocalayabilirdi. Ama Arda'nın atletizmi, oyun zekası ve en önemlisi adaptasyon yeteneği onu yeni rolüne hızla alıştırdı. Arda zamanla sağ kanat bek pozisyonunda kendini daha iyi hissetmeye başladı. yedi Aralık iki bin yirmi dört tarihinde Adana Demirspor Göztepe'ye konuk oldu. Bu maçta Adana Demirspor sahadan üç birlik mağlubiyetle ayrılsa da Arda'nın gösterdiği o performans tüm Göztepe taraftarlarının dikkatini çekti ve beğenisini topladı. Zor günler geçiren, maddi sıkıntılarla sarsılan bir takımda o parlayan bir yıldız oldu. Arda kriz anında çözüm üreten bir adamdı. O sezon göstermiş olduğu performansla artık bir üst basamağa sıçramak için hazırdı. Küme düşen bir takımda dahi böylesine parlamak gözlerden kaçmazdı. Arda'yı transfer etmek isteyen birçok Süper Lig kulübü vardı. Ama bir tanesi bu transferde son derece kararlıydı. Göztepe. Yeni başkanı Rasmus Ankersen'le birlikte yepyeni bir vizyona yelken açan Sarı Kırmızılılar, genç ve başarıya aç oyuncuları kadrosuna katmayı en büyük hedefi haline getirdi. Sezon biter bitmez yedi Aralık günü oynanan Göztepe Adana Demirspor maçında çok beğendikleri Arda'yı transfer etmek için hemen harekete geçtiler. Arda da gelen tüm cazip teklifleri elinin tersiyle itti ve tercihini Göztepe'den yana kullandı. Yaz kampında çok iyi bir hazırlık dönemi geçirdi ve tüm Göztepe taraftarlarının büyük beğenisini topladı. Trendyol Süper Lig'in başlamasıyla birlikte ilk on birdeki yerini kaptı ve sezon başından beri oldukça iyi bir performans sergiledi. Bu hikaye sadece saha içinden ibaret değil. Saha dışında da babası ona yalnızca bir baba değil, aynı zamanda bir mentor oldu. Yabancı dil öğrenmesi ve üniversite eğitimi alması onun için çok önemliydi. Ve Arda Marmara Üniversitesi Spor Akademisi'ni kazandı. O sadece bir futbolcu değil, vizyon sahibi bir sporcu kimliği de inşa ediyor. Şimdi sırada en büyük hayali var. Milli formayı giymek. Alt yaş kategorilerinde farklı ülkelerin formalarını giydi. U on yedide Makedonya milli takımıyla boy gösteren Arda, U yirmi birde Arnavutluk milli takımıyla mücadele etti. Geçtiğimiz sene Makedonya Futbol Federasyonu'ndan A milli takım için davet alırken bu sene de aynı daveti Arnavutluk milli takımından aldı.
Bunun yanı sıra kökenleri sayesinde Arda, Kosova, Sırbistan, Bosna Hersek ve Ay Yıldızlı milli takımımızın da kabul ederse formasını giyebilir. İstanbul'un mahallelerinden çıkan, fiziği yüzünden göz ardı edilen, pes etmeyen, rol değiştiren ve her zaman çok çalışan bu genç adamın yükselişini hep birlikte izliyoruz ve izlemeye de devam edeceğiz. Bu sadece bir futbol hikayesi değil. Bu bir azim dersi. Arda Okan Kurtulan. Adını unutmayın. Çünkü onun hikayesi daha yeni başlıyor. Ve biz onun daha nice başarılarına tanıklık edeceğimize şimdiden eminiz.